Ürdün'ün en gizemli yerlerinde
Hayallerimize dokunmaya devam ediyoruz.
devam ediyoruz. Bu videomuzda Wadi Rum'dayız. Vadiye adını veren Rum kasabasının girişinde turizm ofisi var. Buradan bilet alıyor ya da Jordan Pass müze kartını gösteriyorsunuz. Kasabanın girişinde kalacağımız kampın görevlisi bizi karşıladı. Araçlarımızı burada bırakıp hep birlikte kampa ait olan eski toz toprak içindeki jiplere binip çöle girdik. Batan güneşten kalan alacakaranlık içinde kızıl tozları savura savura kamp alanımıza ulaştık. Kalış yerimizi ayarlarken hem ekonomik olması hem de otantik olması nedeniyle Bedevi çadırlarını tercih etmiştik. İlk izlenimim Bedevilerin çok modernleştikleri oldu. Kaldığımız odacıkların dış cephesi yine kıldan, fakat yerden yükseltilmiş, resmen kutu gibi bir şey yapılmış. Anlaşılan artık çadırlar kalmamış. Heyecanla eşyalarımızı bırakıp akşam yemeğine gittik. Zarb veya Bedevi barbekü dedikleri yemeği törenle kum fırınından çıkardılar. Bedeviler bu yöntemi uzun zamandır kullanıyormuş. Derin kazdıkları çukurlarda köz haline gelmiş kömürün üzerine metal raflara yerleştirdikleri tavuk veya et ve çeşitli sebzeleri koyup üzerini kapatıyorlar. iki iki buçuk saat arasında pişiyor ve bizim için hazırladıkları zarfı mis kokular eşliğinde açtılar. Sofrada pilav ve çeşitli salatalar eşliğinde ikram ettiler. Yemek de salatalar da çok lezzetliydi. Sonrasında dışarıda yaktıkları ateşin başında oturup sürekli kaynayan nane çayından içip diğer konuklarla sohbet ederek yıldızları seyrettik. Çölde ilk gece ne üşüdük ne de terledik. Ertesi gün kahvaltıda hoş bir sürprizle karşılaştık. Macaristan'dan gelen çiftin dokuz aylık oğlu Obi de uyanmış, kahvaltı yapıyordu. Nasıl tatlı bir bebek, hiç yabancılık çekmedi. Ebeveynlerinden izin alıp hepimiz sevdik. Böylece onlar da rahat bir nefes alıp kahvaltı yapabildiler. Kahvaltı sonrası için tam gün tur ayarlamıştık. Jiplerle tangır tungur düştük yollara.
Şimdi Wadi Rum'da Arabistanlı Lawrence'ın karargah olarak kullandığı yerdeyiz. Lawrence'ın burayı tercih etme sebeplerinden biri burada su kaynağının bulunması. Yazın az akan su kışın bayağı gürül gürül akıyormuş. Zaten etrafa baktığınız zaman suyun olduğunu yeşilliklerden de anlayabiliyorsunuz. Ee, bayağı dik bir yerden tırmanıyorsunuz ama tırmanış çok rahat ve kolay. Çünkü kayalar tutuyor. Rahat bir şekilde tırmanabiliyorsunuz. Ee, ayrıca etrafa baktığınız zaman her yerden saldırıya karşı kendinizi koruyabiliyorsunuz.
Bölgedeki ilk petrogliflerle karşılaşıyoruz. Arabistanlı Lawrence'ın yaşadığı yerin hemen aşağısında bir yaban keçisi, bayağı iri boynuzları var. Arkasında belki yavrusu, belki koyun tarzı bir başka hayvan. Tek hörgüçlü bir deve, Arapça bir takım yazılar, yine hayvan benzeri.
Köpek.
Ee, köpek belki kulakları yok ama geyik olma ihtimali bence daha fazla. Ve diğer petroglifler.
Burada milattan öncesi ve sonrasına ait az sayıda hieroglif ve yazılar bulunuyor. Asıl bundan sonra gittiğimiz Khazeli Kanyonu efsaneydi. Petroglif dediğimiz resim ve işaretler Paleolitik çağdan beri insan varlığının işareti olarak kabul ediliyor. Khazeli Kanyonu'nun tahminen yüz metrelik girişine kazınmış bu petrogliflerden başka Nebatice gibi çok eski dillerle ve Arapça yazılmış yazılar da vardı. Geçmişi anlatan adeta büyük bir kitaplık gibiydi.
Tabii okumasını bilene.
Khazeli Kanyonu'nun girişinde bir yabani incir ağacı. İki taşın arasında nasıl bir yaşam bulduysa yerleşmiş, kocaman olmuş, dallarında incirleri bile duruyor. Çölde yaşam. Şimdi Mecnun'un Leyla'yı ararken düştüğü çöldeyiz. Buyurun çölde tırmanmaya. Wadi Rum eski bir kervan ve Hicaz yolu. İşte bunların kanıtları.
Bölgede yapacak çok şey var. Turumuz bizi birbirinden ilginç iki kaya köprüsüne götürdü. Küçük köprüye tırmanış kolaydı ama Um Frouth Köprüsü'ne tırmanmak azıcık zordu. Zaten tırmanış patikası yol geçen hanı gibiydi. İnenler, çıkanlar gırla gidiyordu. Allah'tan tırmandığımız kayalar kaygan değildi ve ayakkabılarımızı tutuyordu. Yine de tırsmadım desem yalan olur. Tepede ise fotoğraf çektirme kuyruğu bizi bekliyordu. Bütün zorluklara rağmen o fotoğraflar çekildi.
Burası Arabistanlı Lawrence'ın e, gözlem yaptığı yerlerden bir tanesi. Osmanlı'nın gelip gittiği ya da diğer insanların gelip gittiğini gördüğü nokta. E, hemen aşağısında da karargahı var.
Yıkılmış, harabe olmuş ama yine de gururla gösteriyorlar. Milliyetçilik akımının başladığı dönemde Arapları Osmanlı'ya karşı kışkırtan Lawrence hakkında anlatılacak çok şey var. Başlı başına bir konu aslında.
Her yeri doldurmuşlar dilek taşlarıyla. Herkesin ne kadar çok dileği var, ne kadar çok isteği.
Neyse, biz çöle geri dönelim. Bunlardan başka çölün ortasında bulunan doğanın mantar şeklini verdiği kayayı ziyaret edip hemen yakınında bulunan Bedevi çadırında nane çayı içip otantik müzik dinledik. Ardından derin, küçük bir kanyonda iki kilometrelik güzel bir yürüyüş yaptık. Dileyenler burada kum sörfü yaptı. Günün sonunda çölün rengarenk kumlardan oluşan tepelerine tırmanıp inmekten bitap olmuş bir halde güneşin batışını izlemeye gittik. Havada çok fazla toz bulutu vardı. Okuduğum yazılardaki gibi muhteşem bir gün batımı göremedik.
Bence en güzel gün batımı Erdek'te ve Kapadokya'da oluyor.
Güneş toz bulutunun içinde kayboldu. Doğru düzgün bir kızıllık bile yapmadı. Böylece meşhur Rum Vadisi'ni tamamlamış olduk.
Ay üssü Alfa, Mars'tan sesleniyorum. Beni duyuyor musunuz?
Sırada Petra Antik Kenti vardı. Fakat öncesinde dedelerimizden kalan Arabistanlı Lawrence gibi İngiliz ajanlarının kışkırttığı Şerif Hüseyin ve Bedevi şeyhlerinin sürekli tahrip ettiği, sonunda kullanılmaz hale gelen Hicaz Demiryolu hattının bir istasyonunu ziyaret ettik. Eğer bu hat tahrip edilmeyip kullanılabilseydi, eminim Trans-Sibirya tren hattından çok daha popüler olurdu.
Çok ilginç, gittiğimizde tren yoktu. Fakat yolun hemen arkasında çalışır halde bir helikopter. Etrafta polisler ve insanlar vardı. Birden helikopter kalktı. Uzaktan tren gelmeye başladı. Kalkan helikopter trenin üzerinde uçmaya başlayınca her tarafı toza buladı. Tabii böyle bir ambiyansı görünce biz de atlayıp fotoğraf ve video çekmeye başladık. Sonradan öğrendik ki birkaç gündür burada film çekiliyormuş. Biz son gün son sahneye denk gelmişiz. Evet, videomuzun da sonuna geldik. Gelecek videomuzda
Petra Antik Kenti'nde
buluşmak üzere. Hayallerinize dokunmanız dileğiyle.
hayallerinize dokunmanız dileğiyle.